Herkese merhaba. Bu eğitim serimizde yabancı gazetelerdeki haberleri okuyacağız. Bu haberler Türkiye ile alakalı olabilir veya dünyadaki gelişmelerle ilgili olabilir. Bunları okurken hem İngilizcemizi geliştireceğiz hem de bilgi edineceğiz. Bakalım dış medyada bizimle ilgili veya dünyadaki gelişmelerle ilgili nelerden bahsediliyormuş, bunları öğreneceğiz. Okuyup çevireceğiz. Çevirirken bazı kelimeleri, cümle yapılarını da öğrenmiş olacağız. Öncelikle bu haberimizin başlığı yine Türkiye ile alakalı. Türkiye'nin doğal gaz bulmasıyla alakalı. Bakın ne diyor? Turkey discovers large natural gas reserve in Black Sea. Here is why that matters. Evet, Forbes dergisinin bir haberi bu. Yani Türkiye Karadeniz'de büyük doğal gaz rezervi buldu. İşte bunun önemi gibi bir başlık. Here is why that matters ifadesi, işte bu neden önemli, bunun önemi gibi bir ifade. Dikkat edecek olursanız başlıklarda biz geçmiş zaman kullanmayız. Turkey discovers diyor. Aslında bulunmuş, geçmiş bir olay ama discovered demeyeceğiz. Gazete başlıklarını bu şekilde kullanıyoruz. Peki haberimize bir bakalım. Bakın top line diye başlamış. Turkish President Tayyip Erdoğan said on Friday that Turkey had discovered its largest ever deposit of natural gas in the Black Sea. Buraya kadar bir çevirelim. Ne diyor haberde? Türk Cumhurbaşkanı, şimdi President başkan demek ama aslında burada söylemesi gereken President of Republic diye kurması gerekiyordu. Tayyip Erdoğan Cuma günü bir açıklama yaptı diyecek. Söyledi ki Turkey had discovered, buldu. Bakın past perfect tense kullandık. Çünkü olmuş bir eylem, ondan öncesini kastettik. Bulmuş olduğunu söyledi. Its largest ever deposit of natural gas in the Black Sea. Yani Karadeniz'deki şimdiye kadarki en büyük doğal gaz rezervini buldu demiş oluyoruz. A move that could help the country reduce its dependence on energy imports from other countries, including Russia. Bakın buradaki a move bir hareket, ilerleme gibi bir şey söylüyor. That could help the country reduce. Şimdi ülkenin azaltmasına sebep olacak. Neyi? Daha doğrusu yardımcı olacak. Neyi azaltmasına? Its dependence on energy imports from other countries. Şimdi including Russia dediğimizde Rusya dahil diğer ülkelerden enerji ithalatına bağımlılığını azaltmasına yardımcı olacak demiş olduk.
Şimdi key facts, yani bununla ilgili anahtar bilgileri açıklıyoruz. President Erdogan announced on Friday that Turkey made an historic discovery. Buraya kadar çevirebiliriz. Başkan Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cuma günü duyurdu ki diyoruz. Neyi duyurmuş? Türkiye tarihi bir keşif yaptı. Finding a natural gas field holding 320 billion cubic meters in the Black Sea. Yani bunu açıklıyor şimdi. Karadeniz'de 320 milyar metreküp doğal gaz alanı buldu demiş olduk. Şimdi burada gas field which holds aslında. Yani 320 milyar metreküp doğalgazı tutan bir doğalgaz alanı gibi bir şey söylemiş olduk aslında. Devam edelim. Turkey has realized the biggest natural gas find of its history in the Black Sea. Şimdi burada tırnak içinde vermiş. Yani Erdoğan'ın söylediği şeyi söyleyecek. Diyor ki Türkiye Karadeniz'de tarihinin en büyük doğal gaz bulgusunu gerçekleştirdi. Burada finding diye söyleseydi aslında daha doğruydu. Bazen haberi yazarken de hatalar yapabiliyorlar. Devam ediyoruz. Erdoğan said in a press conference, yani basın konferansında söyledi ki, adding that more could be discovered and the country is working to finish extracting it by as soon as 2023. Bakın ilave ediyor. Adding that dediği ilave etmiş. Ne söylemiş buna ek olarak? More could be discovered. Daha fazlası keşfedilebilir. And the country is working to finish extracting. Extract, çekmek, çıkarmak anlamına gelir. Yani ülke onu çıkarmayı, bitirmeyi as soon as yani 2023 kadar erken, o zamana kadar bitirmeyi planlıyor. Onun üzerine çalışıyormuş demiş olduk. If the natural gas reserve can be commercially extracted, eğer doğal gaz rezervi ticari olarak çıkartılabilirse, commercially ticari olarak demek, it could help the country reduce its energy dependence on imports from countries such as Russia, Iran and Azerbaijan. It could help the country reduce diyor. Bu yapıyı daha önce de görmüştük. Yani ülkenin enerji bağımlılığını azaltmasına yardımcı olabilir. Neye enerji bağımlılığı? Bakın, on imports from other countries. Yani Rusya, İran ve Azerbaycan gibi diğer ülkelerden ithalatına bağımlılığını azaltabilir gibi bir şey söylemiş olduk aslında. Şimdi devam ediyoruz Industry'den. Industry analysts said the sum of natural gas was notable. Yani endüstri analizcileri Sum toplamı demek, doğalgazın toplamı, tamamı, notable yani göze çarpar bir şekilde çok anlamını vermiş oluyor. But not a game changer. Ama bir oyun değiştirici değil. That would materially alter Turkey's finances or turn it into a regional energy hub. Oyun değiştiriciden kastettiğini söylüyor şimdi. Materyal olarak Türkiye'nin finansını, kaynaklarını değiştirir veya turn it into a regional energy hub. Onu enerji merkezine, bölgesel enerji merkezine dönüştürür. Bir oyun değiştirici değil demiş oldu. Yani aslında burada kastettiği bulunan doğal gaz miktarı yeterince fazla değil, çok önemli bir rol oynaması için. Şimdi devamında Erdoğan said Friday that, Cuma günü söyledi ki Turkey will accelerate operations in the Mediterranean. Türkiye Akdeniz'deki operasyonlarını hızlandıracak. Accelerate hızlandırmak demektir. Despite ongoing territorial disputes with Greece and Cyprus as it looks for oil and gas in contested waters. Bakın burada kastettiğimiz şey despite rağmen demektir. Ongoing devam eden demektir. Territorial disputes ise bölgesel anlaşmazlıklar. Yunanistan'la ve Güney Kıbrıs ile, onlar Cyprus diyor, Kıbrıs diyor ama aslında Güney Kıbrıs'ı kastediyoruz burada. Devam eden anlaşmazlıklara rağmen as it looks for oil and gas in contested waters. Bu bahsedilen bölgelerdeki petrol ve gaz aramaları yaptıkları yer demiş olduk. Şimdi bir critical quote var. Burada Erdoğan'ın sözünü açıklıyor. We are determined to solve our energy issue, Erdoğan said. Yani enerji problemimizi, enerji sorunumuzu çözmeye azimliyiz. Determined, azimli anlamında. We will not stop until we become a net exporter of energy. Yani enerjinin net ihracatçısı olana kadar durmayacağız demiş olduk. Diğer başlığımız Key Background. Şimdi bununla ilgili bir arka plan bilgisi verecek bize. Turkey is one of the biggest economies in the Middle East. Türkiye, Orta Doğu'daki en büyük ekonomilerden birisidir. And its recent natural gas discovery comes amid increased tensions in the disputed waters of the Eastern Mediterranean. Ve onun son doğal gaz keşfi, amid arasında, esnasında gibi bir anlam. Artmış olan tansiyon neydi? In the disputed waters, yani Doğu Akdeniz'deki tartışmalı sularda artan tansiyonun arasında geldi demiş oldu.
The country has been mired in the territorial disputes with Greece and Cyprus diyor. Yani ülke mired, çamura saplanmış demek. Yunanistan ve Güney Kıbrıs ile olan tartışmalar, anlaşmazlık, bölgesel anlaşmazlıklar arasında çamura saplanmış demiş olduk. Both Germany and France have expressed alarm at the increased tensions. Hem Almanya hem Fransa bu artan tansiyonlarda alarm açıkladı, ifade etti. Yani alarma geçti demiş olduk. French warships have temporarily increased their presence. Bakın virgüle kadar çevirelim. Fransız savaş gemileri temporarily geçici olarak demek, varlıklarını geçici olarak artırdı. While German Chancellor Angela Merkel said earlier this week that the European Union was closely monitoring the region. Şimdi bu esnada da yani bakalım Alman Başbakanı Angela Merkel ne demiş? Earlier this week, yani bu hafta öncesinde Avrupa Birliği'nin bu bölgeyi yakından takip ettiğini söyledi demiş olduk. Şimdi Fransa ve Almanya bu işteki payı ne? Neden müdahale ediyorlar? Aslında bunlar da ayrıca bir konu. Hakları olmadığı halde muhtemelen ticari kaygılardan kaynaklı olsa gerek. Erdoğan said on Friday that he also expects good news from energy exploration activities in the Eastern Mediterranean. Bakın Erdoğan Cuma günü başka bir şey daha söylemiş. He also expects, umuyor, bekliyor. Good news, iyi haber bekliyormuş. From energy exploration activities, yani enerji arama aktivitelerinden, nerede? In the Eastern Mediterranean, yani Doğu Akdeniz'deki enerji arama aktivitelerinden iyi haber beklediğini de söyledi demiş olduk. Yine burada bir chief critic var. Bir bakalım nasıl bir eleştiri yapılmış. The question now is how much of this gas is recoverable? Yani buradaki soru bu gazın ne kadarının ya da ne kadar bir gazın çıkartılabileceği diyor Jonathan Lamb, a senior oil and gas analyst at Wood & Co. Wood & Co'daki petrol ve doğalgaz analizcisi. A Czech investment bank, bir Çek yatırım bankası, told Bloomberg, o da Bloomberg'e söylemiş. Wood. Demek ki Wood & Co. bir Çek yatırım bankasıymış. This is not clear yet. Bu henüz net değil, açık değil. What the market really wants to know also is how much they can produce per year. Şimdi marketin, pazarın gerçekten bilmesi gereken şey şu diyor. How much, ne kadar, onların yılda ne kadar üretebilecekleri. But I don't think they are in the position to say that yet. Ama onların Onu söyleyebilecek pozisyonda olduğunu henüz düşünmüyorum diyor. Demek ki bunun hala bir zamanı var. Doğu Akdeniz'de ne kadar gaz olduğunu henüz tam olarak kimse bilmiyor. Ama tahminler üzerinden çok olacağını söylüyorlar. Bu yüzden bu bölgeler tartışmalı diyorlar. Yabancı bir gazetenin, yani Forbes'un haberinden almış olduk bunu. Bu video çalışmasını yapmaktaki amacımız İngilizce bir haberdeki yapıları görmek, nasıl cümle kurduklarına hakim olmak ve bazı kelimeleri öğrenmek. Tabii ki de okurken eleştirel okuyacağız. Çünkü yabancı basında bahsedilen her şey tam olarak yansıtılmamış olabilir veya farklı yansıtmış da olabilirler. Örneğin Doğu Akdeniz'deki suların tartışmalı olduğunu söylüyor ama aslında tartışmalı değil. Çok net olarak kıta sahanlıkları belli. Türkiye'nin de hak ettiği bölge belli. Yaptığı çalışmaları da kendi kıta sahanlığı içerisinde yapıyor. Ama bizim burada yaptığımız şey onların bakış açısını görmek, nasıl anlattıklarını görmek ve aynı zamanda tabii ki de en önemlisi İngilizcemizi geliştirmek. Bu dersimizde yaptığımız çalışmanın sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.